Acıgöl, Nevşehir'e bağlı altı bin nüfuslu bir ilçedir. İsmini bir krater gölünden almaktadır. Evet, o işte muhteşem krater gölü bu. Yanardağ patlaması sonrası oluşan kraterin dolmasıyla mükemmel bir görüntü oluşmuş.
Ne kadar üşüdüğümü bir bilsen, buz tuttuğunu kalbimin, beni pamuklara sarardın bilsen.
Coğrafya müthiş, rakım yüksek, inanılmaz bir yer. Hatta yani gölde şezlonglar var. <laughs> Yüzebilirsiniz, konaklayabilirsiniz. Bu da farklı bir deneyim olacaktır muhtemelen. Şimdi Acıgöl'den ilçenin merkezine gidiyoruz. Burası da belediye meydanının olduğu eski ilçenin merkezi. Dediğim gibi altı bin kadar nüfusu var. Köylerle birlikte dokuz bin civarında nüfusu. Burası Topata Aile Parkı ve bir saat kulesi var. Belki de yani, e, Acıgöl'ün en büyük meydanı diyebiliriz burası. İlçe merkezi düz bir yerde kurulmuş. Dümdüz bir yer. Burada da ufak bir otogarı var.
Bırakmasan elimi, sanmasan avucumda Hint kumaşın derdin bana. Bilsen sensiz
Yerler güzel ama parke döşeli. Sakin, ufak bir Anadolu kasabası. Şimdi hadi hep beraber biraz sokaklarını, caddelerini dolaşalım. bin dokuz yüz on iki yılına kadar bir köy, sonra bir ilçe merkezi, kaza merkezi, sonra ilçe olan bir yer burası. Sokakları da genel olarak bu şekilde. Şimdi biraz ilerleye gidelim. Caddeleri dolaşalım. Şimdi güzel müzikler eşliğinde Acıgöl'ün bütün sokaklarında tek tek dolaşmaya var mısınız? Eğer gurbetteyseniz bu videoyu sonuna kadar seyredin, memleketinizi görün.
Gülmediğin günler, sıcak davranmadığın anlar, ne kadar üşüdüğümü bir bilsen, buz tuttuğunu kalbimin, beni pamuklara sarardın. Bilsen, ah bir bilsen. Bana bakmadığın bir an bile, yüzünü çevirdiğin her saniye, bilsen ne kadar üzüldüğümü, görsen yaşaran gözümü, alırdın kollarına. Bilsen, ah bir bilsen, ah bir bilsen. Bilsen sensiz günlerde halimi, anlasan ne çektiğimi, gülmeyi unuturdun. Görsen senleyken çocukça neşemi, gözlerimdeki ışığı dönmezdin geri. Bilsen, ah bir bilsen. Kör olmasan bana, sağır olmasan sesime, bırakmasan elimi, sanmasan avucunda Hint kumaşın derdin bana. Bilsen sensiz günlerde kederimi, hissetsen ne çektiğimi, gülmeyi unuturdun. Görsen senleyken çocukça neşemi, gözlerimdeki ışığı dönmezsin geriye. Bilsen, ah bir bilsen, ah bir bilsen.